Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı oldukça kolay olan hoş güzel bir modelle geldim. Bunun için orta kalınlıkta bir bebe yünü ve üç buçuk numara örgü şişi kullanacağım. Modelimin anlatımına geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videolarımı da beğeniyorsanız beğeni yorum yaparak da bana destek olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar, modelimin ilmek sayılarından bahsetmek istiyorum. Modelimin ilmek sayıları yedi ve katlarından oluşmakta. Artı dört ilmek ilave ediyorum. Modelimin anlatımına geçmeden önce birkaç sıra haroşa öreceğim. Evet arkadaşlar, modelimin anlatımına geçmeden önce birkaç sıra haroşa ördükten sonra modelimin anlatımına başlıyorum. Birinci sıra ve ön yüzündeyim. Baştaki ilmeği örmeden aldıktan sonra ön yüzünde bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum sıra sonuna kadar. Arka yüzünde de bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Burayı biraz hızlı geçiyorum arkadaşlar. Üçüncü sıra ve ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. üç ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum ve iki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Buraya kadar bir model. dört ilmek ters örüyorum. Burada üç örmemin sebebi başlangıç olduğu için aralarda dört tersimiz var normalde. dört ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum. iki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. dört ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. iki ilmeğimi düz olarak bir artırma yapıp iki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum ve üç ilmek ters örüyorum.
Arka yüzünde ve dördüncü sıradayım. Baştaki ilmeği örmeden aldıktan sonra burada arka yüzünde düzleri düz, tersleri ters olarak örüyorum. üç ilmek düz örüyorum. üç ilmek ters örüyorum. dört ilmek düz örüyorum. üç ilmek ters örüyorum. dört ilmek düz örüyorum. Dördüncü sıramda tamamladıktan sonra beşinci sıra ve ön yüzündeyim. Baştaki ilmeği örmeden alıyorum. iki ilmek ters örüyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek iki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Yalnız bu baş, üçüncü tersimizle birlikte eksiltiyoruz. Bir artırma yapıyorum. Bu artırmış olduğum ilmeğimi düz olarak örüyorum ve tekrar bir artırmadan yapıyorum ve iki ilmeğimi düzle birlikte ters ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Bu aradan iki dört tane tersimiz vardı. Bir tanesini eksilttik. iki ilmek ters örüyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek ters ilmeğimle birlikte düz ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Bir artırma yapıyorum. Artırmış olduğum ilmeğimi düz olarak örüp bir artırma daha yapıyorum ve iki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. iki ilmek ters örüyorum. Düz olarak eksiltiyorum. Bir artırma yapıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum. İki ilmeğimi de düz olarak eksiltiyorum. İki ilmek ters örüyorum. Arka yüzünde ve beşinci sıradayım. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum ve bütün ilmeklerimi tersleri ters, düzleri düz olarak örüyorum. iki ilmek düz ördükten sonra beş ilmek ters örüyorum. iki ilmek düz örüyorum. beş ilmek ters örüyorum. iki ilmek düz örüyorum. beş ilmek ters örüyorum.
iki ilmek düz örüyorum ve sıramı tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz altı sıradan oluşmakta ve şu an bir modelimizi tamamladık. Dilerseniz hep birlikte bir model daha örelim. Şimdi baştaki ilmeğimizi örmeden alıyoruz ve bütün ilmeklerimizi ön sırada düz olarak sıra sonuna kadar örüyoruz. Arka yüzünde bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Arka yüzünde de düzleri düz, tersleri ters olarak sıra sonuna kadar örüp gelelim. Dördüncü sıra ön yüzündeyim. Baştaki ilmeği örmeden aldıktan sonra iki ilmek ters örüyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek iki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Bir artırma yapıyorum. Bir ilmek düz örüyorum, bir artırma yapıyorum ve düz ilmeğimle birlikte ters ilmeği düz olarak eksiltiyorum. İki ilmek ters örüyorum. İlmeğimin yönünü değiştirerek düz olarak eksiltiyorum. Bir artırma yapıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum ve iki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. İki ilmek ters örüyorum. İki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Bir artırma yapıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum ve iki ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. İki ilmek ters örüyorum. Arka yüzünde düz ilmekleri düz, ters ilmekleri ters olarak örüp geliyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde ilerliyor. Oldukça kolay, basit bir model. Ben daha önceden örmüş olduğum modelimi gösteriyorum. Gördüğünüz gibi gerçekten gayet şık, güzel bir model. Angora iple daha güzel oluyor. Çeyiz yeleklerine çok yakışıyor, yakışıyor. Her türlü örgü modeline uygun. Ne için öreceğiniz tamamen size kalmış. Yelek, hırka, kazak, bebek örgülerinde, atkı, bere, şal örgülerinde gayet uyumlu bir model. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Yeni bir videolarda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.